Herkese selamun aleyküm. Değerli izleyiciler, burada bir değirmen var. Antik dönemde kullanılan bir değirmen var. Değirmenle alakalı da aynı zamanda bu videomun açıklamalar bölümüne yine değirmen bölgesinde olan bir tüplü alan tarama kullanıcımızın buluşuyla alakalı, kasa buluşuyla alakalı videosunun linkini de bu videomun açıklamalar bölümüne paylaşacağım. Oradan da onu da izleyip bilgilenebilirsiniz. Kanalıma da abone olup bildirimlerini de açarsanız yeni paylaşacağımız videolardan anında haberdar olur. Diğer tüplü alan tarama kullanıcı buluşlarıyla tespitlerimizle bilgilendirme videolarımızdan da videolar bölümünden izleyip bilgilenebilirsiniz. Aynı zamanda işaretlerle alakalı da bilgilenebilirsiniz. Burada benim 3 tane nokta tespitim oldu. Değirmenin de birçok yapı taşlarını köylü vatandaşlarımız kendi yapılarında kullanmak amacıyla taşımışlar, götürmüşler. Anlaşılan o, ama herhangi bir şekilde hiçbir şekilde define amaçlı kazı yapılmamış bakir bir değirmen ve bölgesidir burası. Burada ben size bir tane tespitimi paylaşacağım. Bunun dışında yakın çekimden biraz sonra kameramı elime alıp yakın çekimden de bir tane orada taş yığma mezar mevcut. Onu sizlerle paylaşacağım. Burada çöküntüsü yok fakat burada zamanındaki olan yapının bu değirmencinin evi olabilir. Yani kaldığı değirmenin devamındaki olan odası olabilir veya değirmenin herhangi bir parçası da olabilir. Etrafında yapıları, yapıdan kalan taşlar zaten mevcut. İrili ufaklı. Burada çöküntüsü yok ama çok muazzam bir malzeme tespitimiz oldu. Bir tane de hemen ileride değirmenin biraz uzağında nokta tespitim var. Bir tane de taş yığma mezar var. Taş yığma mezarda herhangi bir hiçbir şey yok. Boş tamamıyla. Ama diğer noktamızda da orada çöküntüsü de mevcut. Orada da güzel malzemesini veriyor. Şimdi burada biz tespitimizi sizlerle birlikte de bilgi amaçlı yapalım. Burada malzeme veriyor. Burada hareketini bozuyor. 1 metrelik, biraz 1 metreye geçkin bir alan burası.
Burada hareketini bozdu. Burada bozuyor hareketini. Burada malzememizi veriyor bize. Ortalama 2 metre kadar bir derinlik var burada değerli izleyiciler. Şimdi buranın yakın çekimden hep birlikte güzel bir şekilde burayı gezip sizlere göstermek istiyorum bilgi amaçlı. Asıl nokta olan zaten hemen şu yakında dere var. Hemen şu kenarda 20 metre 30 metre kenarda. Değirmene su taşınan su kanalını da sizlerle paylaşacağım. Aynı zamanda değirmenden arta kalan diğer yapıların işte kalan kısımları ne var ne yok sizlerle paylaşalım. Birçok yapı taşlarını önemli olan aslında o değirmenler de bu arada iki taştan oluşur. Değirmen nedir? Değirmen arpa, buğday, mısır, nohut gibi kuru gıda tahıllarının ezilip öğütüldüğü, un haline getirdiği ticaret merkezleridir. Değerli izleyiciler, sürekli insanların uğrak noktalarıdır. Hala da öyledir. Günümüzde dahi öyledir. Durum böyle olunca gerek buraya göçebe olarak yol üzerinde olan insanlar da gelip buralarda unlarını yapabilir, giderken götürebilirler veya etrafında değirmenlerinde mutlaka etrafında da yerleşik olan antik yapılar vardır. Bunun mesafesi de değişir. Herhangi bir mesafe vermek doğru değil. Arazi şartlarına göre insanların konumlandığı, yerleştiği, evlerini yaptığı yerler arazinin yapısına göre değirmenlere mesafesi değişebilir. Şimdi değerli izleyiciler, Değirmenlerin nerelerinde define olabilir? Birinci unsur olarak değirmencinin kendisinin biriktirmiş olduğu altınlarını, paralarını kendi kalmış olduğu odası olabilir veya değirmenin içerisinde herhangi bir yer sık gidilebilecek bir yer, yani kendisinin göz önünde olabileceği bu herhangi bir yer olabilir. Bu değirmen taşının alt taşının sabittir alt taşları, çünkü değirmen taşlarının yuvarlaktır. Onun herhangi bir kenarında bir kasa şeklinde olabilir veya kaldığı odasında olabilir veya değirmenin hemen yakın çevrelerinde olabilir. Yani veyahut da değirmene bizzat kendisinin değirmenin bulunduğu noktadan 1000 metre alan içerisinde de olabilir. Bunun dışında buraya göçebe olarak gelen giden insanların da aynı şekilde mantık olarak antik dönemde eşkıyalar veya yol kesmeler çok yoğun olduğundan dolayı büyük ihtimaller arasında, bu da görüşlerim arasındadır ve kanıtlanmıştır. Gelen insanlar değirmende sonuç itibariyle bir tahıl öğütecekler ve alıp gidecekler. Kendi fazla paralarını ne yapacaklar bu insanlar? Tekrar buraya dönerken almak için değirmenin herhangi bir tarafını veya kendilerine göre değirmeni merkezi konum olarak konumlandırıp kendi düşünce fikirlerine, akıl mantıklarına göre herhangi bir tarafına gömüsünü yapabilirler. Şimdi burası değirmenin bir parça bölümü. Şu kısımdan diğer taraf değirmenle alakası olmayan ama değirmene biraz yakın olan bir 100 metre alanı inceleyeceğiz. Oradaki mezar, taş yığma mezar, ayrıca bir tane daha çöküntüsü olan nokta ve buranın yapısını yakından çekimde sizlerle paylaşacağım. Aynı zamanda değirmenden arta kalan diğer yapıları da sizlerle şimdi paylaşalım. Şu kısım değerli izleyiciler, yapıdan kalan zaten duvar kalıntılarını görüyorsunuz. Bu şekilde. Tam şu büyük kayanın şu kısmında malzememizi biz tespitini yaptık. Bakın buralar yapıdan kalan taşlar. Burada bir de çok eski bir, artık çürüme derecesine gelmiş ağaç mevcut.
Bakın buralar hep yapılardan kalan şekilde kısımlar. Görüyor musunuz? <clears throat> Bizim taş yığma mezarımız şurası değerli izleyiciler. Bak. Burası güzel bir taş yığma mezar. 4-5 metrelik genişlikte, yaklaşık da 1 metrelik yüksekliği olan bir taş yığma bir mezar burası. Bu taş yığma mezarın hemen 1, 2, 3, 4 adım hemen yanı başında muazzam bir yine bir tespitimiz oldu. Bakın burada çok güzel bir çöküntüsü var. Otlar çıkmış içinde. Şöyle biraz çöküntüyü göstereceğim size. Çok güzel bir çöküntü var burada çünkü. Görüyor musunuz çöküntü? Şu kısım. Yarım metrelik bir nokta. Burada da kasa olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda başta dediğim gibi bu videonun açıklamalar bölümünden de yine bir kasa bulan değirmen bölgesinde tüplü alan tarama kullanıcımızın buluş videosunun linkini de bu videonun açıklamalar bölümünde paylaşacağım. Oradan da izleyebilirsiniz değerli izleyiciler. Şimdi önemli olan su kanalı noktasına gidelim biz. Değirmene su taşımak için dereyi de gösterelim. Bakın görüyor musunuz? Burası büyük bir değirmen. Değerli izleyiciler, ufak tefek bir değirmen değil. Yani kervanların uğrak bölgesi, noktası, yol güzergahı olduğundan dolayı antik dönemde doğal olarak da yüklü miktarda tahılların konulabileceği bir değirmen olduğu için büyük bir değirmen burası. Şu kısım, bakın şu kısım Böyle gidiyor. Suyu taşımak için, dereden suyu taşımak için kamışlar, bitkiler çıkmış. Bu kanaldır. Bu kanal. Suyu değirmene taşıyıp çarkı döndürmek için kullanılan kanaldır. Şu kısımda değerli izleyiciler, değirmende herhangi bir problem olduğunda suyu başka bir tarafa tahliye etmek için, çarkı durdurmak için yapılan bir ayrı bir kanal, acil durum kanalıdır. Bakın böyle gidiyor. Gidelim. Size dereye bağlantı yerini de göstereceğim. Tabi bu kanal daha da derinmiş zamanında. Aradan yüzyıllar geçe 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 artık iyice bir dolmuş, tahrip olmuş, şeyler olmuş. Yani sonuçta eski bir yapı. Bak bu kısımdan böyle devam ediyor. Böyle gidiyor yani. Bakın şu kısım da çok güzel bir köprü. Su kanalının üzerinde bulunan bir köprü. Çok büyük bir kilit taşı üzerindeki yükü taşımak için konulmuş. Burada fazla da yaklaşamıyorum. Bayağı bir bitki var. Ayrıca da aşağıda biraz çamur. Şimdi bak görüyor musunuz? Bunlar daha yapılar. Yani o köprüden de bu kanalın, su taşıma kanalının ne kadar büyük olduğunu aslında anlayabiliyoruz. Biz aynı zamanda da o köprüden şunu anlıyoruz. Demek ki bu taraftan, şu taraftan gelen insanların değirmene ulaşması için su kanalı üzerine yapılan köprü. Görüyor musunuz değerli izleyiciler? Bu şekilde. Bu su kanalı buradan, bu dereden böyle geliyor. Bu şekilde, bu şekilde, bu şekilde gidiyor.
Bir de bazı değirmenler vardır değerli izleyiciler. Bakın bu su kanalı böyle devam edip gidiyor. Bazı değirmenler derenin bizzat üzerine, hemen dibine, kenarına da kurulabilen böyle derelerde olan değirmenler de mevcuttur yani. Ormanlık bir alanda. Hala burada bazı arazi sahipleri var ki ana yolun kullanıldığından da biz bunu anlıyoruz. Ama herhangi bir şekilde burada hiçbir şekilde kazı işlemleri yapılmamış. Şu kısımda değerli izleyiciler, bu kısımda kanalın bittiği nokta, bu kısımda asıl değirmenin olmuş olduğu noktadır. Bu şekilde asıl taşları tabii ki götürülmüş. Çok güzel bir bölge burası. Kazı olarak elde ememiş bir nokta. Her ne kadar yapı taşları götürülse de yapıdan kalan bu şekilde. Değerli izleyiciler, saygılarımla Allah'a emanet olun.